Merhaba diziciler ailesi, Taşacak Bu Deniz, 5. bölüm fragmanıyla Karadeniz'in sisli dağlarında aşk ve nefretin en sert sınavını veriyor. Ben size söylüyorum, Furtunalar ve Koçariler arasındaki bitmeyen mücadele, Şerif Furtuna'nın beklenmedik dönüşüyle zirveye ulaşıyor ve tüm dengeler altüst oluyor. Eğer Eleni'ye saldıranın kim olduğunu bulmak için Adil ve Esme'nin nasıl bir araya gelip harekete geçtiğini, Zarife'nin "Araziyi geri ver, kardeşini al" diyerek yaptığı o korkunç takas teklifinin Furtunalılar bir kez daha Koçari adaletiyle karşı karşıya bırakmasını ve Adil ile Esme arasındaki çatışmanın nasıl alevlendiğini merak ediyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Bu bölümde deniz taşacak ve sırlar açığa çıkacak. Fragmandaki en büyük kriz Fadime'nin kaybolması. Benim yorumum Adil'in Fadime'nin kaybolduğunu öğrenmesiyle Zarife'nin yaptığı o araç takası teklifi Adil'i ve tüm furtunaları köşeye sıkıştıracak. Koçari adaleti bu bölümde bir kez daha acımasız yüzünü gösterecek ve o beklenmedik dönüş Şerif Furtuna. Benim tahminim Şerif'in beklenmedik bir şekilde geri dönmesi sadece aileler arasındaki gerilimi tırmandırmakla kalmayacak, aynı zamanda Adil'in geçmişin izlerini silme çabalarını da tamamen altüst edecek. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Peki ya Eleni ve Esme'nin sırrı? Benim tahminim Eleni'yi denize düşüren saldırganı yalnızca Adil'e söylemek istemesi ve Esme'nin onu denize atan kişiyi açıklamaması, hikayeyi daha da karmaşık bir düğüme sokuyor. Adil ve Esme'nin aşkı ve nefreti bu sırlar yüzünden çok sert sınanacak. Diziciler ailesi bu bölümde iki düşman ailenin kaderi yeniden yazılıyor. Sizce Şerif'in dönüşü Adil'e nasıl bir bedel ödetecek? Eleni'ye saldıran ve Fadime'yi kaçıran aynı kişi mi? Yorumlarınızı ve en uçuk öngörülerinizi aşağıya yazın.